Ve sevgili dostlar, şu anda o kadar güzel bir yerdeyim ki güzel Mardin'imin, memleketimin size yöresel lezzetlerini anlatacağım. O nedenle çok güzel bir değerli şefimle yan yanayız. Şefim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Ayşe Aslan, Mardin Nusaybin doğumluyum. 4-5 aydır bu kurumda ilk defa bir mutfak açıldı. Usta öğretici beceri sınavını kazanarak geldim ben buraya. Burada yöresel yemekler işte Mardin, Siirt, Şırnak olmak üzere eski tarihi yemekleri, yöresel yemeklerimizi araştırıp onları yapıp sunuma hazırlıyoruz. Çekimlerimiz yapılıyor. Sene sonunda kitaplarımız çıkacak.
Harika. Bir de artık Mardin'in yöresel lezzetlerini de bir kitap halinde, bir kitapçık halinde de herkes alıp okuyup yapabilirse yapmaya çalışacak.
Yöresel. Evet. Aynen. Aynen öyle.
Şimdi ne yapacağız Mardin'e özgü?
Biz bugün size sembusek hazırlayacağız.
Evet.
Burada sembusek malzememiz var. Domates, soğan, biber, maydanoz, kıymamız var. Salçalarımız var. İsteyen kıymasını kavurabiliyor, isteyen çiğden yapabiliyor. Onun dışında aluciye yemeğimiz var. Şöyle bahar aylarında yaygın olan yeşil erikten yapılan bir yemektir bu.
Bu turşu haline mi gelmiş yoksa? Ne yap?
Hayır, difrize atılan, difrizde donduruluyor.
Evet.
Bahar ayında çıkan yeşil erikten yapılır, çağladan yapılır ve kuru ıncastan yapılır.
Of, o çağlada böyle ekşili ekşili böyle, ah ne kadar da güzel olur, bayılırım.
Üç çeşit. Evet. Bunun adı aluciye, onun firkiye. Şöyle maydanoz, erik, yeşil soğanımız ve etimiz var.
Evet.
Kemikli kuzu etinden yapılır. Ben sizin için bugün parça etten yapacağım.
Evet.
Örok var burada.
O zaman oruklarımızı da bir yandan artık yapalım.
Hamurumuzu mecburi biz sabahtan bir iki saat önceden ıslatmamız gerekiyor bunu.
Evet, şişmesi lazım onun.
Şişmesi lazım. Hamur haline getirdik onu. Bulgurumuzu ıslattık. İçine çiğ köftelik etimizi koyduk. Kişnişi koyduk ve kuyruk yağı koyduk.
Kuyruk yağı.
Özelliği o.
Yani dışında da et var, içinde de et olacak.
Dışında da et var.
Mardin'in böyle yapılıyor.
İçinde de yağsız kıymamız. Kıymamızı kavurduk. Maydanoz, karabiber, yeni bahar. Bunu mecburi önceden dondurmamız gerekiyor. Hamurumuzu da hazırladık.
Sıcak sıcak onu patlatır, pişmez.
Aynen öyle.
Hadi bir yandan açalım, bir yandan da verelim. Çok güzel. O zaman artık içli köftelerimizi böyle güzel güzel yapalım. Çünkü zordur, şu parmaklarla yapmak var ya, çok zor. Ondan sonra size aluciyeyi hep beraber yapacağız.
Tamam beyefendi.
Sonra Mardin'e özgü muazzam bir sofra donatacağız. Hepsinin de tabii ki ufak ufak tadına bakacağız. Sırada ne var?
Sırada aluci yemeğimiz var. Kuzu etimizi haşladık. Yumuşadığı zaman şu an kavurmaya başlıyoruz. Birazcık kavurduktan sonra sırayla eriğimizi, yeşil soğanımızı, maydanozumuzu koyacağız.
Kaç dakika sonra pişecek?
15 dakikada pişen bir yemek. Eti piştikten sonra.
Yani eti haşlayıp kızarttıktan sonra